Merhaba çocuklar. 7 rakamı nasıl yazılır? Hep birlikte öğrenelim. Evet, öncelikle sağa doğru bir çizgi, daha sonra sola doğru eğik bir çizgi ve o çizginin ortasından çizgi çekiyorum. 7. Yine yazalım. Sağ çizgi, sola eğik ve ortasına düz bir çizgi. 7. Tekrar çizelim. Evet. Sağ çizgi, aşağı eğik çizgi ve ortasından küçük kısa çizgi. Tekrar yazıyorum. Sağ, sola eğik ve 7. 7 ceviz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 küp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 elma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Parmağımızla gösterelim. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7.